Merhaba arkadaşlar, Onurlu Gezilere hepiniz hoş geldiniz. Yine e, bir gezgin olarak yeni bir köydeyim. E, Kozbeyli köyündeyim. Burası da şahane, turistik, dağ sporları, bisiklet, e, birçok spor ve aktivitenin yapıldığı yer. E, burası daha diğer yerlere göre daha e, turistik bir yer. Dibek kahvesi var. E, oturup içebilirsiniz. Eti sucuğu da meşhurmuş. Şimdi rehberimiz size anlatacak. İşte Kozbeyli'de böyle bir yer. Gezmeye başlıyoruz arkadaşlar.
Merhabalar, burası Kozbeyli Meydanı. Bu Kozbeyli diğer getirdiğimiz yerlere göre denizden biraz daha yüksek bir alanda. Ee, burası taş evleriyle tarihi dokusu olan bir yer. Ee, arkadaşımın dediği gibi e, dibek kahvesi, keçi sütünden yapılmış dondurması, sucuklu etleri, çünkü dağ havasıyla olan koyunların, e, keçilerin etinden daha lezzetli yiyecekler, çeşit çeşit alanlar var.
Ege deyince aklımıza gelen e, zeytin, e, zeytinyağı arkadaşlar. E, Kozbeyli'nin zeytinyağı fabrikasını da size göstermek istedim. Evet, burası da Kozbeyli'nin e, zeytinyağı fabrikası. Söylediğim gibi e, eti meşhur arkadaşlar, eti ve sucuğu. Bunlar böyle masaya giden e, küçük e, servis e, tabakları mı, mangalları mı? Servis mangalları. Ustam da orada etlerini güzelce kızartıyor. Burası da insanların oturduğu, yemeğini yediği, güzel havayla e, buluştuğu, nefes aldığı bir yer. İşte gördüğünüz gibi Kozbeyli çok güzel, gezilmeye, görülmeye değer bir yer. İşte Kozbeyli böyle güzel, dostlarımız da e, dinleniyorlar. Onları da şöyle göstereyim. E, köyün kahvesi işte böyle bir yer arkadaşlar. Kozbeyli'nin sokaklarında yürüyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi burası e, diğer köylere göre daha turistik. Size söylemiştim. Ee, sokakları da çok güzel. Ee, ben burayı da çok sevdim. Ya gerçekten bütün her yerin farklı bir dokusu ve tadı var arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Çok güzel. Evlerin güzelliğine bakar mısınız? Evet. Hep söylediğim gibi sokaklarda kaybolacaksınız. Eğer bir yere gitmek istiyorsanız o sokakların ara sokaklarına gireceksiniz ve ara sokaklardan başka başka yollara doğru gideceksiniz. Begon bir sokakta o kadar büyük bir sokak değil gördüğünüz gibi. Daha küçük bir sokak. Ben çok beğendim. Çiçekler, taş ev ve işte Kozbeyli.
Gördüğünüz gibi bir köy evi, inekler, <laughs> e, hayvanlarına bakan e, köylü bey. Arkamdaki manzarayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir de Kozbeyli'nin e, akşamına denk geldik. Çok güzel, böyle ışıklar artık yanmaya başladı. İşte Kozbeyli'deyiz. Şu sokağın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Daracık bir sokak ama çok güzel. Hani diyoruz ya e, yurt dışında Allah'ım ne güzel sokaklar, ne güzel yerler, ama kendi memleketimizde de gerçekten çok güzel, çok keyifli, e, insanı dinlendiren çok güzel yerler var. İşte bu dar sokakta bunlardan birisi. Çünkü keşfedeceğiniz o kadar çok şey var ki. Zirveye kadar çıktık arkadaşlar. Her yeri gösterebilmek adına Kozbeyli'nin tepesine kadar çıktım. Şu manzaranın güzelliğine, evlerin güzelliğine bir bakın. İşte Kozbeyli, işte ben. Gezmeye devam ediyorum.
Burası bulunduğumuz yer Kuzubeyli Camii. Ee, bin dokuz yüz doksan iki tarihinde e, tamir edilmiş, doksan dört tarihinde bitmiş. E, caminin en üst noktası Kuzu, Kuzubeyli aslında. Diğer adıyla Kozbeyli köyü. En yüksek tepesindeyiz şimdi şu an. Manzara harika.
Şimdi size Kozbeyli Camii'ni de çekiyorum arkadaşlar. Evet, çok muhteşem görünüyor. İnanılmaz. Aşağıdan baktığınızda da muhteşem. Yanına geldiğinizde de inanılmaz güzel. Keşke içi açık olsaydı, size gösterirdik. Şimdi de size Kozbeyli Camii'ni gösteriyorum arkadaşlar. Çok güzel bir cami. Bakın, Kozbeyli Camisi. Evet. Her yerini Kozbeyli'nin size göstermeye çalıştık. Dolu dolu bir video oldu. Bu sokağı da göstermek istedim arkadaşlar. Dar bir sokak. Ee, Kozbeyli'nin her yeri görülmeye değer. Gerçekten bu dört köye bayıldım. Bilmediğimiz ne kadar çok yer varmış. Onları görmüş olduk. İşte Kozbeyli böyle. Köyün bu kısmını da sizlere göstermek istiyorum. Ee, çok güzel. Tepeye doğru çıktıkça manzara daha da güzelleşiyor.
Ee, bazı evler yeniden restore edilmiş ve gördüğünüz gibi günümüze uyarlı bir şekilde tandır fırınları e, ve dekorları çok mükemmel bir şekilde. Sokağın yapıları yine eski patika taşlarla düzenlenmiş. Camimizden aşağıya inilen yerde alanda. E, Kozbeyli'ye gelip de bu tarihi dokunun havasını almamak mümkün değil. Çünkü hem hava güzel Hem yer güzel, hem tarih insanın içine işliyor. Hem etleri güzel, ayranı güzel, dibek kahvesi güzel. Daha güzel güzel bir sürü şeyleri var. Görünce daha çok yaşayıp anlayacaksınız.
Biraz Kozbeyli'den de konuşmak isterim. Yani bir Kozbeyli olarak e, Kozbeyli desem aklınıza ne gelir, ne yenir, ne içilir, neyi meşhurdur, aktiviteleri nelerdir?
Tabii.
Bizi aydınlatabilir misiniz bu konuda?
Yani elimden geldiğince ben Kozbeyli değilim. Ben başka yerden geldim. Son iki senem İstanbul'daydı, evet, ama beş, beş buçuk altı yıldır buradayım.
Ama yaşıyorsunuz.
Ee, şimdi Kozbeyli denince kahvaltısı ve kahvesi akla geliyor. İşte birkaç et ürünü satan yer var, işletmeler var falan. Bunu zaten oralara gittiğinizde de e, onunla ilgili konuşabiliriz, konuşabilirsiniz ama bence daha önemli olan e, çok güzel bir ormanı var. iki kilometre yakında bir e, denizi var. Ormandan çok güzel yürüyüş yolları var. Hiç bilinmeyen mesela ormanın içerisinde e, mağaraları var. Biraz böyle köyü tanımak isteyen burada kahvaltısını yaptıktan sonra biraz böyle ara sokaklara girse, biz de ara sokaktayız. Mesela hemen yanımızdaki sokak e, Kozbeyli'nin en dar sokağı. Şu kadar bir sokak görmüşsünüzdür. Yani böyle keyifli e, yerlerini camiye çıksalar. Tatlı bir köy, eski bir Rum köyü. E, işte birçoklarına göre tarih Türklerden başlıyor ama aslında işte İyonyalılara kadar tarihi olan e, bir köy.
Orijinal isim mi Kozbeyli?
Değil. Kozbeyli isminin nereden geldiğine dair birkaç tez var. Bir tanesi işte Rumca'da Koz isminden geldiğini söylüyorlar. O e, yani
Kos Adası.
yok, Kos Adası değil.
Değil mi?
E, böyle kuytuda kalan anlamında kullanılan bir kelime.
Hı.
O zamanla Kozbeyli oldu deniyor. Bir diğer şey de işte Kuzu Bey'in konağı var. Kulesi var burada. Kuzu Bey'inden gelme Kozbeyli ismi deniyor. Ama ne olursa olsun taş evlere sahip tatlı sevimli bir köy neticede.
Ben bir de yabancılara açık olduğunu gör- gördüm köyün. Hani e, birçok köyü tanıttık e, bugün. E, burada pansiyon, işte e, restoranlar, yabancıların arayıp hani bulabileceği, e, karnını doyurabileceği yerler var. Sanki yabancıyı da köye e, çekebilecek bir sürü aktivite var gibi e, geldi.
Hı. Evet evet yani özellikle şey e, konaklama işletmeleri oldukça güzel, keyifli, fiyatlar da e, uygun yani bir sürü yere göre fiyatlar da uygun.
Burada çok fazla gibi geldi. E, onu soracaktım. Evet. Gelip kalabilir değil mi insanlar?
Kalabilirler tabii ki kalabilirler. E, özellikle sezon dışında e, oldukça boş zaman oluyor. E, yani burayı da daha rahat gezme anlamında söylüyorum.
Ucuz da. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi yine çok şanslıyız. Ee, bir arkadaşımıza rastladık. O da çok güzel bilgiler verdi. Ee, çok teşekkür ediyoruz kendisine. Ee, umarım başka konuşabileceğimiz insanlarla da karşılaşırız.
E, Kozbeyli'yi birlikte gezdik. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yer. E, videomuz burada sona erdi. E, bugün çok yoğun bir gündü. Birçok yeri gezdik. Size her bölümde başka bir beldeyi tanıtacağız. Kozbeyli'de e, günümüzde bu kadar. E, tüm detaylarıyla size çekmeye çalıştım. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir başka yerde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.